Es. Bugün yine Gam Yükünün Kervanı Geldi isimli Sivas yöresine ait güzel bir türküyü çalacağız sizlerle. Türkümüz yine Gam Yükünü diye yazıyor benim yazdığım notada ama ancak TRT repertuarında Yine Gam Yükünü diye geçiyor. Bu türküyü TRT notasına bağlı kalarak yazmaya çalıştım. Ancak TRT notasında daha çok şan üzerine, şanın okuduğu yönde yazıldığı için notalar bağlamaya bazı yerler ters ya da zor gelebilir. Ben sizler açısından daha sade, en sade olabilecek şekilde notaya aldım. Bu şekilde çalacağız. Şimdi solfejine geçelim türkümüzün. Kolay gelsin. Es, mi, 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 re, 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 si, do, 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 si, si, la, re, si, do, do, si, si, la, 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 si, do, re, mi. Bu ilk dolaptı. Şimdi ikinci dolabı çalacağım. Es, do, la, si, do, re, mi dediğinde es yok, mi var. Mi, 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 re, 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 si, do, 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 si, si, la, re, si, do, do, si, si, la, la, re, do, mi, re yapıyor. Nakarat bu. Hem arasız hem nakarat bu.
Söz kısmını çalıyorum. Es, do, re, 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 mi, do, re, re, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, si, la. Tekrar ediyor. Bir daha çalıyorum. Es, do, re, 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 mi, do, re, re, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, si, re, do, si, do, si, la. Türkü bu kadar zaten. İki bölüm türkü. Sonra aynı şeyleri tekrar ediyor. İlk çaldığım gibi. Şuna dikkat söz kısmında. Mi, do, re, si derken baş parmak kullanıyorum. Baş parmak si bemol 2, ikinci perde si bemol 2. Şöyle yapıyor mesela. Mi, mi, re, mi, do, re, si. Dikkat. Ankara Gelibolu. Mi, mi, re, mi, do, re, si yapıyor. Bir daha. Mi, mi, re, mi, do, re, si yapıyor. Dikkat. Sonra şeye başlıyor. Es, mi, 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 re, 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 si, do, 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 si, la, re, si, do, do, si, si, la. Re, si, do derken de baş parmak kullanabiliriz. Re, si, do ya da şöyle de kullanabiliriz. Re, si, do. Notada ben 3, 1, 2 yazdım. 3, 5, 1 de kullanabiliriz. Fark etmez. Hangisi hoşunuza giderse. Türkü bu kadar. Kolay gelsin.